Bayram öncesi telefonlarımızdan sürekli bildirim sesleri yükseliyor. Mesaj kutumuz doldukça doluyor haliyle. Firmalardan gelen mesajları görmezden gelmeye alıştık ama en hassas noktamız biliyorsunuz bayramlarda eş, dost e, özellikle mesajları. E, şimdi dolandırıcılar bu hassasiyeti biliyorlar, suistimal etmek için de harekete geçtiler. Gelen her mesaj onlardan gelmemiş olmayabilir. Şimdi nasıl diyeceksiniz? İşte tam da bu konuyu, o tuzakları konuşacağız aslında. Dikkatli olalım diye bayram sürecinde. E, T V yüz muhabiri Devrim Tosunoğlu stüdyomuzda bizimle birlikte. Şimdi Devrim, sana soracağız.
Evet.
Merak ettiğimiz bir konu çünkü. E, bayramda herkes eş dosttan mesaj alır. E, şimdi şüphelenecek miyiz ya bu eş mi dost mu kimdir neyin nesidir diye. Mesaj da gelsin hem seyircilerimiz için daha iyi olur.
Tabii.
En azından neden bahsettiğimizi daha net bir şekilde görmüş olabilirler.
Anlatmış olur.
Yönetmenim Altuğ da, evet teşekkür ediyorum Altuğ, hemen geldi.
Ben bence sorduğun e, ilk söylediğim şüphelenmeli miyiz dediğiniz soruya şüphelenmeliyiz.
Evet.
Artık e, artık bu mesajlara e, cevap vermeden, o atılan linke tıklamadan muhakkak e, gerçekliğinden emin olmanız lazım.
Gerçekten mi? Hı hı.
Çünkü dolandırıcılar biliyorsunuz e, önce korku, şimdi maneviyat üzerinden vurgun yapmaya çalışıyorlar. Korku neydi? İşte adınız bir suç örgütüne karıştı, terör bağlantınız var, işte hesaplarınız hareketli deyip insanlar böyle korkutup paralarını, banka hesaplarının paralarını alıyorlardı. Şimdi bakıyoruz ki Ramazan bayramı, maneviyatı yüksek bir ay geçirdik. Ee, insanlar oruç tuttu, zekatlarını verdi, fitrelerini verdi. Ee, ve şimdi mesajlaşma, bayram tebrikleri, herkesi birbirlerini arayacaklar. İşte dolandırıcıların burada devreye giriyor. İşte o vicdansızlık. E, hedefindeki kişinin, e, birazdan e, uzman konumuza da bağlanacağız. E, hedefteki kişinin bütün verilerini e, biliyorlar. Çünkü neden? E, o,
Yani çok ilginç. Benim yani bütün verilerim bir dolandırıcının elinde olabilir şu anda ve bana akrabam diye bana mesaj gönderebilir.
o, o olabilir.
Bir de çok samimi bir şekilde de gönderebilir. Bu mesajı yazabilir.
Tabii şimdi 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 mesajı, mesajı görüyor musun?
Seyircilerimiz de bir yandan görüyor mesajı.
Şundan nasıl şüpheleneceksiniz?
Şimdi bir okuyalım hem de seyircimiz de e, e, diyor ki efendim, selamun aleyküm Ahmet abi diyor.
Tabii.
İsmail'im ben, numaram değişti. Ramazan bayramınızı en içten dileklerimle kutlarım. Nuran yengemin ellerinden, çocukların gözlerinden öperim. Size ufak bir bayram hediyem var. Bizim şirketten verdiler. A yüz bir markette geçerli. Senin adına bin T L'lik bir alışveriş çeki. Aşağıdaki linki tıklayarak ulaşabilirsin. Allah'a emanet olun İsmail.
İsmail.
Ya ben bundan asla şüphelenmem.
Şimdi şöyle, e, burada e, İsma, e, İsmail gerçek, Ahmet abi gerçek, yenge gerçek, çocuklar gerçek, herkes gerçek.
Devrim çok ilginç. Hı hı.
Çünkü niye? Bu dolandırıcı bu kişi kişinin e, verilerine ulaşmış, akraba bağlantılarını e, almış.
Aha. Hmm.
E, muhtemelen Ve bunu tam bir tuzak. Şimdi e, anlayamazsın. Yani senin sevdiklerin var, e, akrabaların var, mesaj atmış olabilir. Şimdi burada aslında benim bunu e, dikkat çekerken şimdi e, daha önce benim yani biz bildiğimiz için yani bunu e, bu tuzağa düşmeniz niye? Çünkü bu market e, alışverişlerinde o hediye kuponlarla ilgili çok dolandırıcılık yapıldı. Ha, bizim o aklımıza geliyor.
Ama Devrim sen habercisin, özel haber ekibindesin.
Biz haberciyiz ama vatandaş
Şimdi normal bir insan, ben İsmail'im, Nuran yenge, çocuklar, market, her şey o kadar doğal, hatta yazım yanlışları, her şey böyle çok doğal ve samimi bir şekilde yapılmış sanki.
bunu anlamaz. Her şey yani her şey. Şimdi bu e, kesinlikle e, bunu işte az önce dedik ya maneviyatı kullanıyorlar.
Hı.
Şimdi maneviyat üzerinden çünkü bayram e, bayramda herkes birbirlerini tebrik ediyor herkes.
Doğru.
Bu yoğunlukta bu mesajı e, dikkat etmemiş olabilirsin. Yani İsmail Ağa ne kadar iyi çocuk diyebilip şu alttaki link var ya onu tıkladığın zaman e, bütün verilerine o telefonun her şeyinin hafızasına giriyorlar.
Hı. Hı hı. Hı.
Senin seninle ilgili e, bir, e, şimdi Osman Demircan birazdan anlatacak. E, seninle ilgili bütün her şeyinle seni yönlendirecek, başka sayfalara e, getirecek, e-devletine e, girdirecek, bütün verilerini alacak, bütün her şeyinle ilgili ondan sonra ne yapabilir? Kredi çekebilir, kimlik çıkartabilir.
Ya benim bütün bilgilerime bu linkten ulaşabilir diyorsun.
Kesin, kesinlikle ulaşabilir.
Peki şunu merak ediyorum Devrim, ben görmediğim için şimdi bu yazıyı görüyorum ama e, gelen mesaj İsmail diye mi geçiyor?
Hı hı.
Ben de öyle kayıtlı oluyor mu yoksa normal bir e, numarayla mı geliyor bu bana?
Şimdi bu, şimdi şöyle e, e, muhtemelen İsmail diye biri akrabalar birbirlerine kayıtlı.
Hı hı. Kayıtlı.
Bunu aşmak için ne yapıyor? Ne diyor? Numaram değişti diyor.
Heh, evet doğru. Doğru söylüyorsun.
Num- numaram değişti diyor. Burada numaram değişti demesi zaten o İsmail'in olmama ihtimalini yükseltiyor size.
Hmm.
O İsmail de, e, o İsmail de e, e, Ramazan bayramını kutluyor.
Doğru.
Zaten e, ilk önce Ramazan bayramınıza en içten dileklerimizi de kutlarım diyor. Nuran yengemin ellerinden, çocuklarının gözlerinden öperim diyor.
Hı.
Kaç çocuk var onu da biliyor. E, bu e, numaram değişti demesi olabiliyor. İnsanlar bazen e, hattı bloke oluyor veyahut da numarasını değiştiriyor, şey yapıyorlar.
Peki.
Bu nedenle e, bu tuzak bir mesaj, bu tuzak mesajla e, vurgun yapabilirler, e, hesaplarınızı boşaltabilirler. Yani vatandaşlarımızı burada uyarmakta gere- gerek var. Tabii ki e, akrabalardan gelen, dostlardan gelen mesajlara dikkat edecekler ama şüphelendikleri mesajlara kesinlikle alttaki linklere e, tıklamasına. Ki kaldı ki de şöyle bir şey var.
Peki.
Biz birine mesaj atarken e, bu üstteki e, şeyde atabiliriz, e, yazıyla atabiliriz. Ama hiçbir zaman altta bir link yerleştiriyor muyuz? Yerleştirmiyoruz, atmıyoruz link. Onun için e, burada da zaten onu da yapmak için size diyor ki marketten bin liralık diyor e, kupon var diyor.
Hmm.
Gidin oradan alışveriş yapınız diyor. Onu da öyle bağlıyor.
Ve tabii orada bin liralık alışveriş çeki deyince insanlar haliyle aa bir gireyim, ihtiyacı olan o, evet, evet, evet.
Tabii ihtiyacı olan vardır ya jest yapmış olabilir diyorlar. Yani o an diyor ki ya bu mesaj kalsın, bir ihtiyacım olduğu zaman giderim yaparım diyor.
Bir de hani bayramda biliyorsun yardımlaşmak, yardım etmek çok önemlidir.
Yardımlaşma da var.
E, aa gerçektir diye düşünmek çok mantıklı.
Hı hı. Tabii.
Ee, sanırım sadece bu değil aslında.
Bu değil, evet.
Ee, yönetmenim Altuğ'a soracağım. Vaktimiz var mı? Bir iki var. Var Devrim. O zaman hemen diğer fotoğrafı da görelim.
Hı hı.
Onun üzerinden de seninle gidelim mi bir bakalım.
Gide olur. E, şimdi e, bunlar şimdi yine değil.
Evet. Şimdi bunlar ne? Bunlar da var. Sadece az önceki mesaj değil. Bunlar da geliyor.
Yani bunlar da zaten e, şimdi Ramazan ayı içerisinde e, bu tür mesaj atıp insanlara yine ay, altta yine e, link var. O kapattığımız yerde başvuru kısmı da var. Şimdi arkadaşlar devlet bin yüz T L Ramazan'a özel destek veriyor diye. Bunu Ramazan ayında zaten haberleştirdik. Yine de şimdi e, aslında dolandırıcılar kendilerini yeniliyorlar. Sistem neyse, o anki konjonktür neyse ona göre. Şimdi bayram. Bayramla ilgili mesajlarla mesajlar öncesinde mesela e, devletin destek verdiği Ramazan'la ilgili yani bunu e, bir mesaj değil.
Mesajlar veriyor.
Yani e, o ya yani binlerce, milyonlarca kişiye seçimde de seçimde de yaşadık.
Daha önce seçimde de yaşadık biliyorsunuz. Seçimde de yaşadık. Şimdi bayram geldi.
Pandemi <clears throat> tabii pandemi tabii pandemi döneminde de yaşadık.
Bayram. Şimdi başka bir şey gelecek, başka bir şey.
Yani e, orada da yaşadık.
Doğru.
Mesela Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından e, enflasyonla ilgili mücadele kapsamında üç bin yüz elli lira para veriliyor diye link vermişler. E, I B A N vermişler. Yatırılmıştır diyor. Şimdi siz I B A N'a yatırılmıştır diyor. I B A N'a girmen sizi yönlendiriyor. Girip orayı onaylaman lazım diyor bu parayı alabilmen için. Giriyorsun.
Yani çok ilginç. Şuna yani düşmeyen, e, kanmayan çok azdır.
Azdır. Çok azdır.
Çünkü devlet desteği, İ B A N da var. İnsan bir şüphelenmeyebilir.
Tabii hiç şüphelenmiyor. Ee, şimdi e, burada Osman da az önce söylediği gibi veri tabanının güçlü olması lazım. Telefonlarının e, virüslere karşı, bu kopya sistemlerine karşı e, biz hep uzmanlar şunu söylüyor. Telefonlarınızı güncelleme geldiği zaman güncelleyin. Çünkü e, bu dolandırıcılıklara karşı, bu virüslere karşı e, sistemde yenileniyor. Sistemin de güncellenmesi geliyor. Onları atlamayın. Yani telefonu güncelleme, güncesiz bırakmayın. Bunları yaptıktan sonra aslında bir nebze, e, nebze bunları da e, önüne geçmiş oluyorsunuz. Ama en kolay yerden yakalamışlar maneviyat duygusu.
Maneviyattan doğru.
Yani bunun üzerinden şimdi bakalım e, şimdi e, bu tabii market alışverişi.
Bir de market alışverişi. Yani gerçekten akıl alır gibi değil.
Şimdi, şimdi önümüzdeki günlerde şunu göreceğiz. Yani şu an bu mesaj ortaya çıktı. Bunların mağdurları kim?
Kim?
Kaç kişiye gitti bu mesaj? Burada e, az önceki mailde İsmail abi diyordu. E şimdi o e, onu sadece İsmail abi değişip o yanına Devrim abi yazabilir. Mesela Metin abi yazabilir.
Tabii ki. Şimdi hani e, herkes bilinçli değil bu konuda.
Hı hı.
Tamam, gençleri kandırmak biraz daha zor olabilir ama e, yaşı biraz daha ilerlemiş ve bu tarz mesaj gelen bir insan belki çok fazla düşünemeyebilir.
Tabii.
Bu kadar çünkü bilgiye sahip olması bir dolandırıcının mümkün değil diye düşünebilir.
Zaten o onların elinde veri var.
Veri var, çok ilginç.
Ee, senin doğum e, tarihini biliyor. Kaç yaşında olduğunu biliyor. Yani mesela on sekiz yaşında bu on sekiz yaşındakine bunu göndermiyor. yirmi yaşında göndermiyor.
Göndermiyor, evet.
Yani belki ellinin üzerinde, belki altmışın üzerindeki kişileri e, tespit ediyorlar.
Doğru.
Onlara mail atıyorlar. Yani bir kişi düşürseler, yani bir günde veya iki kişi düşürseler onun üzerinden dünyaca dolandırıcılık yapacaklar.
Peki. Hı hı.
Yani vatandaşlarımız böyle gelecek mesajları önce bir kontrol etsinler. Özellikle kayıtlı değilse e, veyahut da e, o atan, mesaj atan kişiyi mesela İsmail'im ben diyor ya, e, İsmail'i arayın.
Hı hı.
İsmail'e sorun sen misin bu diye. Telefonda ne oldu diye bunu bir çek edin.
Evet. Gerçekten. Ee, Devrim seni böyle alayım.
Hı hı.
Bir yandan da e, şimdi araya gideceğiz. Hem de onu konuşmuş oluruz. E, şimdi efendim gerçekten dikkat etmek gerektiğini düşünüyoruz.
Evet.
Bir kez daha biz de reklama çıkmadan önce Devrim'le birlikte uyaralım hem de. E, gelen mesajlara lütfen tıklamadan önce bir kez daha düşünün. Elinizde numarası varsa muhakkak arayın. İsmail abi böyle böyle bir mesaj geldi senden diye bir sorun, sorgulayın.
Sor. Tabii.
E, çünkü bu tarz linkler belli ki devam edecek ve hatta kendilerini daha da geliştirerek devam edecekler. Biz Devrim Tosunoğlu ile birlikte en azından bayram sürecinde bu tuzağa düşmeyin diye bazı yerlerde bulunduk.